29 Mayıs 1953. Edmund Hillary, Everest'e tırmanan ilk dağcı. Denizden 8881 metre yüksekliğiyle dünyanın en yüksek noktası olarak kabul edilen Everest'te 20. yüzyıldan itibaren bilimsel amaçlarla çeşitli tırmanışlar gerçekleştirilmiş ama hiçbirinde tırmanış tamamlanamamıştı. Everest'in zirvesine çıkabilmeyi başaran ilk isimse Yeni Zelandalı dağcı Edmund Hillary oldu. Hillary'e bu tırmanışında Nepalli yardımcısı Tenzing Norgay eşlik etti. Zirvede geçirdikleri 15 dakika sonrasında inişe geçtiklerinde Hillary'nin Norgay'a söylediği "herifi yere serdik" lafıysa sonraki dönemde dağcılar arasında başarı sloganı olarak kullanıldı. 29 Mayıs 1985 UEFA organizasyonları tarihinin en karanlık günü. Heysel faciası. Belçika'nın Heysel Stadyumunda Liverpool ve Juventus'un karşılaşacağı Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası finali öncesinde İngiliz holiganların çıkardığı olaylar sonucunda 39 kişi hayatını kaybederken 600'e yakın kişi de yaralandı. Faciaya davetiye çıkartan olaylar hemen hemen maçın başlama vuruşundan bir saat önce başladı. İki takımın taraftarları kendilerini ayıran tel örgülerden birbirlerine şişe ve taş fırlatmaya başladı. Sergilenen tavrın düşmanca bir hale dönmesiyle birlikte bir grup Liverpool taraftarı Juventus taraftarlarının olduğu tarafa doğru hücum ederek Juventuslu taraftarları çevreleyen duvarın çökmesine neden oldu. Çökme anında hayatını kaybeden 39 kişiden 32'si Juventus taraftarı, 7'si ise karşılaşmayı izlemeye gelen tarafsız futbol severlerdi. Stadyumun diğer tarafında bu olayı gören Juventus taraftarlarının polisle girdiği çatışmalar devam etmekteyken final karşılaşması ilginç bir şekilde başlatıldı. Sonradan yetkili ağızlardan yapılan açıklamaya göre daha büyük olayların önüne geçebilmek adına karşılaşmanın iptali yerine başlamasına izin verildiği belirtilecekti. Maçı Juventus 1-0 kazanırken polis karşılaşma sonrası olaylara sebep olduğu düşünülen 27 holiganı tutukladı. UEFA ise bu faciadan dolayı en büyük cezasını ilerleyen günlerde holiganlarıyla ünlü tüm İngiliz takımlarına verecekti.
Yurt dışında 1985 yılının en önemli ve acı olayı Belçika'nın Heysel stadında yaşanan futbol faciasıdır.